Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dondurma oyunu oynayacağız. Hatta babamla beraber oynayacağız. Şu an babamın haberi yok. Onunla beraber bir anlaşma yaptık dün. Baba, yarın dondurma challenge oynayacağız. Tamam mı? Dedim. O da tamam olur dedi. De, ne olduğunu söylersek buralarıma ruj sürdüm. Neyse hadi gidelim. Şu an babam oyun oynuyor. Ve bugün bayram olduğu için ben bayramlı kıyafetimi giymedim. Bu ne böyle? Bir de arkadaşlar bayramlı kıyafetimi bulamıyorum. Bir kere bayramlı kıyafetlerimle beraber çekmiştim bir tane videoyu. Ve o yayınlanmadı. Neden onu bilmiyorum. Neden yayınlanmadı bilmiyorum. Gerçekten arkadaşlar neden yayınlanmadı bilmiyorum. Bir de o yeni bir elbise değil de eskiden aldığımız bir elbiseydi. Böyle elbise miydi? Bir şeydi ne? Bilmiyorum. Ben 8 yaşındayken almıştık Aysel teyzemle. O zaman tabii ki de koronavirüs yoktu. Olduğu için biliyorsunuz bayramlıklar yerler kapalı. Uf. Ve bana biraz büyük geliyordu o bayramlık elbisem. Üstü nedir bilmiyorum artık. Böyle geliyordu. O yüzden çok büyük geliyordu. Biz de onu ayıkladık yani. Bir yere koyduk sonra giyeriz diye. Şimdi hadi gidiyoruz babam dondurmaya. Şu an oyun oynuyor. Bu arada neden sessiz konuşuyorum o duymasın diye. Duyarsa hazırlık yapar. Annem temizlik yapıyor. Şuranın haline bakar mısın?
Anne. Efendim oğlum.
<laughs> Annem temizlik yapıyor. Baba. Anne. Baba. Don.
Ya kızım bir dur.
<laughs> Baba. Baba. Evin niye bağırıyorsun?
Anne git banyoya, çabuk banyoya koş. Ben kapının ağzına alıp geliyorum.
Bunu biraz bekleteceksin hayatım çıktıktan sonra. Emecek.
Ben oraya sıçacağım. Nereye? Oraya.
Ne bu? Çift mi?
Kadir 13 dakika kaldı.
Olduğu kadar olmadı.
Telefon düştü. Gelin şuraya koyalım. Buraya koyacağım masaya.
Tamam. Güzel tekrar yaparsın.
Bakalım.
Kavun kavun.
Gel.
Aa, kavun kavun kavun.
Öp. Ablayı öp.
Al ananı kelle kelle.
Öp ablayı. Öp. Emir ablayı öp.
Tut kız al. Kelle ateşte tuz ister.
Ablayı öp. Öp.
Benim canım kız ister.
Öp. Hadi teşekkürler. Çocuk böyle bir şey.
Süngeri bir versene.
Emir bak Süpermen. Emir'in olmazsa olmazı Süpermen. Attım. Orada.
Arada sırada sifonu çekiyorum. Kendimi kederi deliye atıyorum.
Gerçekten dibi çıkmıyor.
Hem annem temizlik yapıyor. Ben kamerayı temizledim böyle.
Rakipleriniz inanmaz.
Bir de burada temizlik benim işimdir. Var. Sakız çok güzel değil mi? Ruj sürdüğüm için ruj sakıza geçti.
Oo gene iyi olmuş. 13 dakikada geçince gene iyi.
Şöyle göstereyim. Durun. Ve şöyle hiç kimse yok.
6 dakika.
Yapma. Kadir, panik atak olduğumu söylemiş miydim?
Efendim? Unuttum ben onu kız. Çok kötü burası. Oo. Allah sen yardım et ne olur.
Ah baba.
Hı.
Dondurma oyunu oynuyoruz. Don. Anam dondu. Donma.
Donma.
Tamam. Telefon böyle duruyordu.
Ne kadar kaldı?
10 saniye.
Ma.
10, 9,
Donma.
7, 6,
Donma. Anne temizlik benim işim.
Bam.
Kaçtaydı?
3, 2, 1,
Baba.
Bam.
0.
Çok hızlı saydım.
Bam.
5 saniye.
Bam.
Bam.
Down.
Seçkin.
Ben bam bam bam
Hı.
Şu perdeleri çıkar hayatım.
bam.
Hangileri?
Öbür camın perdesi.
Tamam.
Ya bir yürümeyin, bir yürümeyin. Bir yürümeyin ya.
Hatice abla.
Ama burada...
Perdeleri çıkarmıyorsun.
Allah razı olsun.
Sen yürü, öbürleri yürümesin.
Niye?
İz çıkıyor yerde, dursun.
Zamanın bu kadar çabuk geçtiğini ilk defa farkındayım.
Ama ben...
İlk defa bu kadar. Öyle kumanda karşısından zım zım yapmaya benzemiyoruz.
Evet valla. En son salonu bırakıyordum Kadir temizlemek için.
Ya sen yürüyorsun ya, çok saçma. Baba don.
Tek toz alıp yerleri silip çıkıyordum. Benim lazım ama tavsiye
Baba.
Ekrandan izleyip eleştiri yapanlar da bilsinler ki ekrandan izlediğiniz gibi asla değil.
Don.
Asla değil. Asla.
Ya sen donmuyorsun baba.
Yarışın o zaman görün bakalım nasıl temizlik oluyormuş, değil mi?
Evet Kadir.
Peki, o zaman şimdi ne yapıyoruz? Hatice abla üstümüzü değiştiriyoruz.
<laughs> Ay donma.
Neticesine gidiyoruz. Bakalım bu temizliğin neticesi ne olacak?
Arkadaşlar video bittikten sonra özür dilerim ben oynamak istemedim diyorsa geliyor video bittikten sonra oynuyor.
Sabunu koydum legene, göl başıma legene. Sabunu koydum legene, göl başıma legene.
Ben en sonunda bu eve bir tane gizli kamera koyacağım. <laughs>
Olmamış. Olmamış. Olmamış.
Ne yaptım ben?
Dokunmak istemiyorum. Tamam. Geri kalan tamam. Benim için yeterli bu kadar.
Arkadaşlar ne oluyor? Katil kim? İşte bu. <laughs>
Yeni haftanın ilk gününde Hatice Hanım'ın temizlediği ev karşımızda.
Bu resmen vlog oldu.
Gel sen bunu tak onu bana ver.
Evimizin salonu telaşlı ve karmaşık bir temizliğe sahne oldu.
Genelde kardeşimle kavga ederiz.
Ancak yarışmacımız işin içinden çıkmasını bildi.
Ada sen de gel. Bunları as. Al.
Koltuklardan camlara, petekten mobilyalara varana kadar her yer bir güzel temizlendi.
Al. Hadi kızım.
Hatice Hanım elinden geldiğince temizliğin hakkını verdi.
Ah! Kayıyordum. Neyse hadi izleyin beni.
Salon temizliği olmuş mu sizce?
Ne yapıyorsun?
Olmamış. Olmamış. İdare eder. Eksikleri çok fazla ama olmamış.
Elleme!
Olmamış.
Peki, hadi bir de mutfağı görelim.
Bırak bırak!
Hatice Hanım mutfakta 2 saat 45 dakika geçirdi. Yarışmacımız hiçbir eksik bırakmamak için titizlikle uğraşıp didindi.
Hadi şunu alır mısın buradan?
Bıraksana!
Bağırma hadi.
Mutfak tavandan zemine, bir uçtan bir diğerine, üzerindeki her şeyle birlikte ovuldu, silindi, fırçalandı.
Saçım!
Hatice Hanım el değmedik yer bırakmadan bütün mekanı aklayıp pakladı.
Saçımı! Hadi ayağımı tutun, tut ayağımı. Bu da yeni bir profil.
Eksik kalan bir yer buldunuz mu?
Oğlum bu ne?
Şuraya bakmadık ama bakmak istiyorum ben.
Buyurun bakın tabii.
Sen bakar mısın boyun yetişir. Ben tezgahsız ayağım.
Şöyle Süpermen'in yanına götüreyim.
Dokunmak istemiyorum. Tamam. Geri kalan tamam.
Belki görür.
Öznur Hanım, oraya çıkmaya gerek yok. Görünüyor zaten demiştiniz. Ama yine de arkadaşınıza baktırdınız.
Ama ben orayı görüyorum zaten. Sadece şurayı merak ettim. Bunu çıkmasına gerek yok ki. Orada bariz görünüyor zaten. Şey şu ara detay bariz görünüyor. Çok belli.
İmdat.
Finalde söyleyeceğim çok şey var. Çok fazla detay var.
Bakın sadece ayağıma tutunmuş, ellerim burada.
Atlanmış detaylar, hiç el değmemiş yerler.
Evet hanımlar, mutfağı nasıl buldunuz?
Olmamış.
Arkadaşlar yardım edin.
Maalesef üzgünüm olmamış. Çok üzgünüm olmamış. Benimdeki yağ belli. Aynen benimki de yağ.
İmdat.
Diyordu Sinem Hanım.
Hayır, zorlayıcı yağ yok dedik biz.
Zorlayıcı yağ yoktu, evet. Onu bile silmemiş.
Ama dolapların dışı komple duruyor.
Öznur Hanım, siz neye takıldınız?
Bak. Ya arkadaşlar ona çok takılmayın.
O olabiliyor, olabiliyor. Evet, olabiliyor.
Tabii. Çünkü ayakkabıyla dolaştılar önce en az 3 tur silinmesi lazım.
O benim evimde de oluyor.
Hani ona öyle şey takılma.
Bir şeyi merak ediyorum, finalde soracağım. Buradan ne kadar sürede çıktı? Net son bir saat kala çıkacak demiştim.
Finalde konuşacağız bunları. Şimdi buyurun banyoya.
İmdat! <laughs> Tut tut.
Evimizin banyosu her zaman olduğu gibi en sona kaldı. Hatice Hanım telaşla çalışıp çabaladı ama banyoda istediği temizliği yapamadı.
Emir dur bir dur. Tutar mısın şunu be? Dur. Dur şurana koyalım.